Sizler için penil protezin ne olduğunu açıklayıp ne gibi durumlarda tercih edilebileceğini açıklayacağız. İyi seyirler. Penil protez, erektil disfonksiyon yaşayan erkeklerin cinsel performansını artırmak amacıyla kullanılan tıbbi bir cihazdır. Bu protez, penisin içine cerrahi olarak yerleştirilir ve hastanın ereksiyon elde etmesine yardımcı olur. Erektil disfonksiyonun ilaçlarla ya da diğer tedavilerle çözülmediği durumlarda tercih edilir. Penil protezler iki ana tipe ayrılır, şişirilebilir ve bükülebilir. Şişirilebilir protezler bir pompa yardımıyla sıvıyla doldurularak ereksiyon sağlar ve kullanılmadığında yumuşak bir halde kalır. Bükülebilir protezler ise sabit bir yapıya sahiptir ve manuel olarak sertleştirilebilir. Bu protezler genellikle şu durumlarda tercih edilir: Erektil disfonksiyonun ilaçlarla ya da diğer tedavi yöntemleriyle çözülemediği durumlar, damar hastalıkları, diyabet, prostat kanseri tedavisi sonrası ortaya çıkan sertleşme problemleri, Peyronie hastalığı gibi yapısal sorunlar, psikolojik nedenlerden kaynaklanan uzun süreli sertleşme problemleri gibi durumlarda tercih edilebiliyor. Beni sosyal medya üzerinden takip ederek daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Sizlere sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.